Buradan sağ çıkabileceğini mi sanırsın Ertuğrul?
Ben sağ çıkamazsam sen de çıkamazsın. Hem de vazifesini yapamamış beceriksiz bir komutan olarak Hülagü Han senin cesedini itlere bile vermez.
Ben sandığı aldım. Daha ne vazifem alacak?
Senin buraya yalnız sandık için gelmediğini bilmez miyim sanırsın? Ya bütün Anadolu'nun altınları? Onlar ne olacak? Hülagü Han senden onları da istemedi mi? Sana benim vermek istemediğimi kimse benden zorla alamaz demiştim. Oğlumu pusat gücümle kurtardım ki sen de bunu iyi belleyesin diye. Şimdi aklını başına alırsan sandığı bulduğum gibi altınları da bulurum. Yoksa ne sen buradan sağ çıkabilirsin ne de altınları bulabilirsin.
Nökerler, bırakın pusatları. Buraya Dragos'u da o yüzden çağırdım. Şimdi söyleyesiniz. Altınlar kimdedir?
Altınlar ne Dragos'tadır ne de bendedir. Lakin yerlerini bilirim.
O vakit söyleyesin altınlar nerededir?
Sen bize altınların Ertuğrul Bey'de olduğunu söylemiştin.
Ertuğrul'la düşmandık ve altınları onun çaldığını düşünmüştüm. Bu yüzden suçu onun üzerine yüklemek istedim.
Amacım hedef şaşırtmaktı.
De o vakit nasıl bulacaksın altınları?
Sır pahalı mülktür Alıncak. Paylaştıkça değerini yitirir. Bu da benim sırrımdır. Orasına sen karışmayasın. Sandığı getirdiğim gibi sana altınları da getireceğim. Lakin bir şartım vardır.
Neymiş o şart?
Söğüt'le Oba beyliğimi geri isterim.
Uç beyliğini istemez misin?
Sizin vereceğiniz uç beyliğini istemem. Almam gerektiği vakit dal kavuklukla değil, tıpkı oğlumu geri aldığım gibi pusatımın gücüyle almayı bilirim ben.
Akıllı düşman, akılsız dosttan yeğdir. Otağın senindir. Altınları getirdiğim vakit Söğüt'ü de alırsın.
Artuk Bey, Alpler, benimle gelesiniz. Oğuz, hemen gizli yere varasın. Osman'la birlikte yakınlara gelsinler.
Buyruk senin beyim.
Beyim, bilirim sen de buraya gelirken düşünüp her tedbir almışsındır. Lakin biz de seni yalnız koymamak için tedbirimizi aldık.
Altınları duyunca zaten eli kolu bağlanırdı Artuk Bey. Sen yine de iyi etmişsin.
Onlar da bizim her daim enselerinde olduğumuzu bilsinler.
Eyvallah beyim. Lakin anlamadığım bir şey vardır beyim. Sandığı onlara neden verdin?
Merak etmeyesin Artuk Bey. Esas mühim olan malumatlar bizdedir. Onlara verdiğim malumatlar onların bir işine yaramaz.
Beyim, Mengü Hatun mektubu sana vermem için vermişti.
Ağabeyim Süleyman'ı zindana attı. O da firar etti. Hakkında ölüm kararı verildi. Süleyman emniyettedir. İmdi Karahöyük mağarasındadır.